Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün poğaça yapacağım. Sizlerle de tarifi paylaşmak istedim. Sayalım arkadaşlar. beş su bardağı unum var. Bazen altı da kullanabiliyorum. Değişiyor bu. Yumurtanın büyüklüğüne bağlı oluyor. iki tane yumurta akım var. Ee, sarılarını da üzerine süreceğim. dört yemek kaşığı toz şekerim var. bir tane instant mayam var. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı tuzum var. bir bardak sütüm, bir bardak suyum ve bir bardak sıvı yağım var. E, sütüm ve suyum ılık olacak. Şimdi ben sütümü ılıktan biraz fazla böyle kaynattım. Suyla birleştirince ikisi de ılık oluyor. Toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle tuzumu da kenarlara atıyorum. Bu arada poğaçamın içerisine patates kullanacağım. Bazılarında sade poğaça yapacağım ama isterseniz full sade de yapabilirsiniz. Peynirli de yapabilirsiniz. Ben karışık da yapabilirim. Şu an patatesli olarak karar verdim aslında. Maya ile şekeri şöyle bir karıştırdım. Üzerine ılıktan birazcık daha sıcak olan sütümü ilave ediyorum. Ve onun üzerine de bir bardak suyumu şöyle bir karıştıracağım. Şöyle komple karıştırıyorum. Sonra iki tane yumurta akım vardı, onu ekledim. Ve bir su bardağı sıvı yağ vardı, onu da ekledim. Güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. altı buçuk su bardağı un kullandım. Ama bazen beş buçuk, bazen de altı su bardağı un yeterli oluyor bu tarifte. Yumurta akınızın büyüklüğüne göre değişecektir. Şöyle göstereyim, kıvam böyle yumuşak olacak. Şimdi bir beş dakika yoğuracağız arkadaşlar. Önemli olan püf noktası hamuru güzelce yoğurmak.
Yoğurdum. Güzel bir şekilde şimdi ağzını güzel bir şekilde streçle kapatacağım. Üzerini kapatacağım. Böyle iki saat dinlendireceğim. Şu an kış ayında olduğumuz için iki saat mayalamaya bırakıyorum. Ama yaz ayındaysanız, bu videoyu yaz ayında denk geldiyseniz bir saatte mayalanacaktır. Ama şu an havalar soğuk olduğu için iki saatte mayalanır. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumu iki saat mayalandırdım. Hatta tam iki saat bile olmadı. Şöyle açacağım. Şöyle havasını alıyorum. Sildim ben. Tezgahıma şöyle birkaç damla zeytinyağı damlatıyorum. Şöyle yayacağım. Evet, şimdi şöyle tekrardan yoğuruyorum. Komple havasını alıyorum. Şimdi küçük küçük bezeler haline getireceğim. Poğaçalarımı beze haline getirdim. Tepsimi de aldım. Böyle patates haşlamıştım. Onu da pul biber attım sadece. Bu kadar, bir de tuz. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tezgahımı yağlamıştım zaten. Şöyle bastır, şöyle yapayım. Şöyle bastırıyorum. Şöyle bastırıp açtığım hamurumun ortasına patatesli harcımı koyuyorum. Şöyle fazladan kopartıyorum. Ve böyle poğaçamı koyuyorum. Hepsi poğaçam hazır arkadaşlar. Şimdi şekillerini güzelce verdim. Üzerlerini örteceğim. Bir otuz otuz beş dakikada bu şekilde mayalandıracağım. Ondan sonra fırına yollayacağız. Böyle poğaçalarımın üzerine arkadaşlar temiz mutfak havlusuyla kapatacağım. Güzelce mayalanmaya bırakıyorum. Güzel bir şekilde mayalandı arkadaşlar. Şimdi üzerine ayırdığım iki tane yumurtanın sarısını sürüyorum.
Bu arada arkadaşlar. Bu şekilde sürdüm. Böyle susamı ve çörek otunu karıştırdım. Üzerlerine atıyorum. Isıttığım fırına poğaçalarımı gönderiyorum.
Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, sağ tarafta olan poğaçam biraz fazla kızardı ama sol taraftaki ona nazaran daha az kızarmış. Benim fırınım birazcık hızlı pişiriyor. O yüzden tam ayarlayamadım. on dakikada pişirdi poğaçaları. Ee, burada poğaçaların yumuşaklığını gösteriyorum. Gerçekten yumuşacık olmuştu. Bir de çok bereketli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Lezzeti de çok güzel. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.